Şimdi toplumun temel taşı, yapı taşı olan kadınlar için uluslararası kısa film yarışması olan Kıyıdaki Kadınlar isimli bir yarışma düzenleniyormuş. Karadeniz Sivil Toplum Kuruluşları KASTOB tarafından organize edilmiş. İzleyelim.
Biz de Üsküdar Belediyesi olarak bu işin içerisindeyiz. Destek oluyoruz madden ve manen böyle güzel çalışmaların, böyle kültüre, sanata, gençliğe, kadına yönelik çalışmaların hep yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Hayırlı olsun diyorum.
Dünya Kadınlar Günü'nü her sene önemli kurumlarla da işbirliği yaparak kadın emeğine bir saygı duruşu günü olarak yaşamaktaydık. Bu sene bu saygı duruşumuzu bir adım öteye götürdük. Bir kısa film yarışması uluslararası yapıyoruz.
Kısa filmler yapsın istiyoruz gençlerimiz. Çünkü uzun filmleri artık pek kimse izlemek istemiyor. Çok çabuk sıkılan bir dünyamız var. Konusunu da kadınlar olsun istedik. Çünkü kadınlar toplumun yapı taşları.